Mağaraya geldik.
Pileki mağarası.
Buradan da gidiyor. Gel buraya. Oğlum bak gel buraya.
Anne eski bir lamba düşmüş. Eski.
Ama öyle lambalara dokunma, elektrik olabilir.
Zaten o düşmüş, bozulmuş.
Vay, mağaraya bak Bulut. Kaygan olabilir yerler.
Şu sol. Anne sola bakalım mı?
Oğlum yemek verelim böyle. Bak biliyorum da değil mi?
Anne. Mağaraya bak baba.
Üf yavrum lan, bayağı var.
Bu ne ki böyle ya? Bilerek sanki kazmışlar sanki.
Korkacak bir şey yok.
Ya kafana dikkat et. Alçak. Gel.
Bura yavaş oğlum.
Oğlum dikkat et.
Ya beni koşturuyor bu.
<laughs> Bak su dolmuş böyle. Yavrum su çıkıyor, görüyor musun şeyden?
Neydi?
Yerde.
Bak yukarıya bak, yukarıdan su damlıyor ha.
Vay. Değişik bir koku var.
Hadi ben de duyuyorum.
Bu kadar mı?
Yok, daha şöyle gidiyor.
Ya şöyle gezeceğiz mağarayı. Ne varmış? Hazine var mıymış? Ne yapacağız biliyor musun?
Gel gel, bir şey yok. Gel de suya bakalım.
Size bir şey sormam lazım.
Bak gel.
Ben böyle
Tamam şuraya bakalım. Şurada ne var bakalım.
Gelin gelin şuraları inceleyelim.
Uyandırmadan. Baba gel. Baba.
Uyandırmadan.
Yanına bak baba.
Gel, geliyorum oğlum.
Ben şuraya tutsana ışık.
Geldim.
Gel baba. Baba nerede? Bu mağaradan ayrılmıyor.
Gitme. Bulut gitme.
İnme inme inme.
Neden?
Dikkat et, dikkat et, düşeceksin. Su oğlum, gerisi su. Gidemiyor yani gerisi.
Bak şuradan yüzülerek
Evet. He.
dipten dalıyorsun.
Nereye? Mesaj. <laughs>
Yani o kadar mı?
Bu kadarmış oğlum.
Yani mağarayı gezdirelim.
Ben de buraya.
Şuraya bir çıkalım ne varmış.
Ha şuraya da gidiliyor ya.
Daha geniş geniş.
Gel gel.
Ana buraya çıkalım.
Anne geçemiyorum ki.
Gel Bulut, elini... <laughs> Yavrum sen Bulut'un elinden tut ha.
Elim pislendi.
He?
Şu tarafa.
Elim pislendi ama.
Sola. Ha, oraya mı?
Tamam yıkarız şimdi.
Gel gel.
Gel.
Ya burası.
Şu elini şöyle tut sen.
Yıkayalım da mağarayı gezelim.
Kafana dikkat et yavrum. Bir de aydınlatırsan şurayı da.
Dur, bekleyin.
Nasıl bir aydınlatma ya? Vay.
Yavrum sanki daha önce burada yaşam olmuş gibi.
Atma dayı.
Yok sıcak yavrum.
<laughs>
Canımı hiç atmam seni şuraya. Ya sanki yaşam varmış gibi değil mi?
Aynen.
Yerler merler yapılmış.
İlerleyin.
Gel.
Durun. Siz durun.
Gel. Elini şey yapma, yıkayacağız. Tamam mı? Bekle. Bekle. Baba.
Yavrum yavrum.
Heh.
Şuraya bak.
Ayrı bir bölme mi?
Ee, boş.
Boş mu? Nasıl boş? Bir bakayım. Siz durun çocuklar, kımıldamayın.
Ee, sanki.
Allah Allah. Depolama yeri gibi değil mi?
Anne ben de bakmak istiyorum.
Aynen.
Gel. Buraya kadar gel. Babası şuraya ışık tut da oğlum baksın.
Oradan ışık gözüküyor mu? Tuttum.
Yok.
Ben şurada
Tamam tamam. Ver ben yapıştırayım altına.
göremiyorum ki.
Nerede?
Geldim geldim bir dakika. Burada bildiğin şey yapılmış ya. Kırma işlemi yapılmış.
Belki, belki kazınmıştır aynen.
Gördün mü oğlum?
Gördünüz mü?
Hmm.
Enteresan bir mağara. Görüyor musun?
Anne.
Baktın mı kızım sen de?
Bekleyin be.
Gel.
Benim de babamı gidelim.
Bekle. Babası elinden tutup oğlumu da bir keşfettirsene yani can.
Dur kuzum, burası su su.
Tam su da oğlum da merak ediyor oraları.
Bak hep kırma işleri şeyi var.
Değil mi ya? Hep kırma.
He.
He, gerçekten öyle.
Şurada da gözler var.
Aha yavrum çanak var şurada.
Nerede?
Bak şurası. Şu köşe. Yusuf benim görmüyor he.
Şura.
Oğlumu da alır mısın lütfen? Bak o da merak ediyor.
Gel oğlum.
Dur dur dikkat et düşersin. Geç bakayım.
Anne orayı da gezelim.
Oğlum düşeceksin. Hayır.
Direkt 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 gidiyoruz.
Anne orayı.
Gezdik ya orayı. Gezdik gezdik. Oraya gittik.
Anne anne. Anne yine gezelim orayı.
Yine mi?
Şurada daha bul...
Anne şurayı gezmedik ya. Diğer
Gezdik aşkım.
Bak şu tarafı hiç dolaşmadık.
tarafı.
Buraya geliriz.
Ya of of of.
Gezdik. Tamam babası gezelim hadi. Oğlum gezmek istiyor. Tut bir dakika.
Dur bekle. Bekle beni.
Tutmaysa sıkı tut telefonu. Düşürme sakın, tamam mı?
Merak etme.
<laughs> Merak etme.
Sen merak etme.
Heh.
Şurada.
Şurada ne var? Ben de bakmak istiyorum.
Of yavrum yavrum derin.
Babası arkana dikkat et.
Ben şöyle.
Nasıl derin?
Şuraya doğru. Bak dur Maysa.
Allah yavrum burayı kazamazlar böyle ya. Önceden işçilenmiş bir şey bu.
Bura açılmış ya, açmışlar.
Hayır. Hep mi aynı?
Vallahi.
Şurada da öyle bir delik var. Tahta merdiven var içine doğru ama içi su dolu.
Yani doğal bir mağara ama işçilik de var.
Evet.
Dur kızım.
Anne şuraya da gezelim mi?
Sen Maysa şuraya ışık çok şey.
Anne. Şurası Ben
Sanki biri girmiş de çıkamamış. Ortadan telefonu düşürürsün. Dikkat et.
Bakayım bir.
Yavrum şuraya bak. Allah Allah.
Ben de bakmak istiyorum.
Dur.
Bakma.
Dur Maysa sen, Maysa sen buraya gel. Yavrum bu ne?
Vallahi var, aşağı iniş var ya. Suyun çekildiği zaman
Allah Allah.
bak bir şey söyleyeyim mi? Dalgıç motor da var burada.
Ya belki de alt kısım tamamen şey mi? Ee,
Vallahi film çekilir burada. Şey çok ilginç değil mi? Yaz kış hep aynı derecede kalması.
Çok mağara ilginç.
yavrum şuraya bak, şu delik ne? Gel bir bakalım şuraya.
Var var.
Işık tutsana. Maysa gel bakayım şuraya ışık.
Bulut bizden ayrılma oğlum.
Işık tut Maysa karşıya. Allah Allah. Şu neyse ha, ışıklandırma. Gel.
Bak şuraya bakmadık.
Gel. Bakalım.
Şuraya gelelim bak.
Yani şu duvara tut, ışığı. Maysa şu duvara tutsana ışığı.
Ayırmayın benden.
Bak değişik bir şekil var yavrum.
Hmm,
Bak.
Değil mi?
sayamadım.
Bak şuna bak.
Sayamadım.
Uzun cana.
Şurayı.
Bir şey var.
Yavrum bak bak. Oğlum dikkat et oğlum.
Anne buram. Anne burayı gezmedik.
Bak bak bak.
Gezdik oğlum. Bak yavrum şu yukarısında da bir şey var.
Şu üstten mi çıkılıyor?
Gezdik.
Görüyor musun orası da?
Direkt şuraya.
Gel daha çıkmayacağız Bulut.
Burayı gezmedik.
Tamam daha çıkmayacağız oğlum. Bekle. Burası çıkış çıkış. Geldiğimiz yer. Gel. Şuraya gez bak. Gel. Ne yiyeceğim orada?
Kuyu. Boş kuyu.
Gelin mi?
Yavrum acayip bak.
Baba ayrılma bizden.
Tamam ben buradan ilerliyorum. Siz oradan ilerleyin.
Hadi gel. Yavrum ama ortak yerde buluşamayız.
Dur. Geliyorum geliyorum. Burada yaşamışlar belli. Sesimi duyan var mı? Geliyorum.
Sözümüzü dinlemedi.
Neredesiniz?
Yavrum.
Burada sıkıştım kaldım.
Oha yavrum. Nasıl? O kadar mı geliyor? Geri gidiyor mu peki?
Geri gidiyor.
Nasıl? Nereye gidiyor?
Dur bakayım. Ya bura bitiyor da şuradan devamı.
Allah Allah. Dur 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 gelme.
Yavrum bayağı bir işçilik var ya. Evet. Su akıyor hep.
Nereden?
Can.
Neredesin? Mesela bize ışık tut.
Ben oraya geliyorum. Bekleyin.
Yok değil mi? Yok yok.
Son burası.
Allah Allah. Ama telefonu oturma kızım. Telefonu düşer içeriye.
Hmm. Geliyorum. Geldim.
Labirent gibi olması nedeniyle tehlike arz etmekte. Köyleri birleştirdiği söylenmekte. Ancak sonuna hala varılamamaktadır.
Baba sözümü dinlemedin.
Yavrum ya, şurası ne ki?
Şimdi bir bir saniye bir daha oku.
Kapat ve çekiyor.
Burada bulunan karanlık dehlizler kesin olmamakla beraber iki veya üç kilometre gitmekte.
Maya, Maya sen yere dokunma tamam mı?
İçerisi labirent gibi olması nedeni ile
Neden biliyor musun? Çamur. Ben bile
Bir dakika.
tehlike arz etmekte.
ben böyle dokundum, elim çamur oldu az önce.
Köy, oğlum bir saniye, köyleri birleştirdiği söylenmekte.
Hoca ezerde kadar.
Ancak sonuna hala varılamamaktadır.
Sen de dokunma.
Yavrum sonu gidip varılmıyor yani.
Ayaklarda çamur oluyor.
Var şeyler var.
Allah Allah.
Şöyle.
Yavrum bak mesela şuraya bir ışık tut.
Bak.
Bak. Yine gidiyor bir şey. Nereye gidiyor ama? Yavrum. O ne Can?
Durun bir saniye ben bir
Girme sakın Bulut. Sen girme. Yavrum girme yavrum. Çekiyor mu Can? Çek yani.
çekiyorum.
Tamam dur.
Yavrum sanki lahit gibi taşlara bak.
Ne? Allah Allah.
Allah yavrum bura.
Gel biz ışık yapalım. Bir dakika çocuklar siz durma, durun, durun burada. Dur. Ben aydınlatayım, baba çeksin. Gelmeyin. Gelmeyin.
Baksana şuraya.
Allah yavrum çok değişik ya.
Anne bir de merak ediyorum.
Yavrum gitme.
Dur.
Can.
Daha devam ediyor ya.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Şu anda çekiyor musun sen?
Hı hı.
Gelmeyin çocuklar. O suyun altında durmayın. Damlıyor burası. Dur.
Bir de şey olmuş gibi.
Ne?
Göçük olmuş gibi. Bak burada da delik var.
Tabii tabii. Ne diyeceksin öyle?
Şu parçalar var ya.
Heh.
Üstten düşmüş gibi.
Allah Allah.
Enteresan. Daha şuralara da gidiyor.
Yavrum çok değişik ya.
Gel baba. Baba.
Hadi şöyle ile.
Yani daha keşfedilmemiş, sadece birkaç ışıklandırma yapıp e, birkaç yer gösteriliyor.
Anne. Anne bana da ver.
Onun dışında bir şey yok biliyor musun? Yani asıl daha
Bak şurada da bir geçit var.
Ver.
değişik yerler var. Daha gizemli.
Aslında şuraya bak anne.
Gel Mayıs'ım.
Belki de çıkıyor.
Ama taş olarak
Baba.
Bak yavrum görüyor musun ya?
Belki de ışığı var.
evet. Dikkat edin, kaygan olabilir.
Bak buraya gidiyor. Ve elinize verin. Baba senden tut.
Kaymasın.
Ay çıkayım da.
Tut oğlum. Işığı yola tut bizi.
Bak yavrum.
Yani baksana. Sanki bir yazı var gibi ha. Can.
Merak etme. Anne şuna bak.
Yavrum.
Hiç görmediğim şey.
Dur bakayım Maysa, dur burada.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika Bulut.
Su mu orası?
Allah Allah. Çok değişik.
Az önce benim çıktığım yer değil mi şura?
Burası ellerin pis miydi senin?
Benim
Gel. Çök şu telefonu ver bana. Babaya ver telefonu.
elimi mi yıkayacağız?
Hı hı. Çök.
Şu yuvarlak yuvarlak aletlerle çalışmışlar ha.
Hangi?
Bak. Şuraya bak. Gördün mü?
Allah Allah. Onlar mı aç, açmış yani?
Sanki
Belki de dur.
Ay anne pis oldu.
Tamam oğlum. Yeter.
Ay ayaklarım pis oldu.
Bir şey olmaz.
Bir şey oldu.
Hı hı.
şuraya bir bakayım bir saniye.
Baba, baba, baba.
Tut oğlum. Efendim aşkım.
Tutarım tabii ki de.
Suya yaklaşma.
Baba, ayaklarım pis oldu.
Tamam sileriz.
Sileriz kızım.
Hı hı. Yavrum şu alt gidiyor mu bir yere?
Yok. Dur bakayım. Dur oğlum, yaklaşma.
Bulut düşersin bak, telefonu düşürürsün. Bulut gelir misin oğlum?
Şurayla birleşiyor.
Ee, gel.
Artık buradan mağaradan çıkmamız lazım. Bir şey yok. Anne şuraya bak.
Maysa bekle kızım. Babası Maysa da evet bizi de çek. Bekle Maysa.
Evet.
Babası sen de git Bulut orada bekleyin, biz sizi çekeceğiz. Geç Maysa'nın yanında bekle. Babası çek onları.
El ele tutuşun.
Evet.
Elim ıslak sen.
Benim yanıma gel. Dur.
Canım ciciklerim, cücüklerim benim, cücüklerim.
Bak şurada yazı var, gel.
Bence şuraya gidelim.
Dur.
Gel gel bak.
Bir saniye gitme. Ne yazısı? Allah Allah. Kalp yavru.
Bak A var.
A, kalp B gibi bir şey yapmışlar.
Anne büyümüş.
Aşıklar kazımış he.
He.
Anne büyümüş.
Lan Leyla ile Mecnun olmasın bunlar?
Aferin. Büyüdü tabii ki.
Anne şuradan geçelim.
Oradan geçmeyelim oğlum. Oradan geçemeyiz. Şimdi geçebiliriz ama biz geçemeyiz. Varsa keşfedeceğiz. Bir daha tekrar şu yazıyı okuyayım mı yavrum?
Şuraya baktık mı?
Dedik ya.
Bir tarafa
Buraya girdik mi?
Burada bulunan karanlık dehlizler kesin olmamakla beraber iki ila üç kilometre gitmekte.
bir tarafa Ver ben bu bir şey bakayım.
İçerisi labirent gibi olması nedeniyle tehlike arz etmekte. Köyleri birleştirdiği söylenmekte.
Acaba ben bak göstereyim mi?
Ancak sonuna hala varılamamaktadır.
Bana bakın.
Yavrum sonuna varılmıyor ya.
Oo, ben şuraya Maysa bak gel bak.
İşte ışık var.
Ama bunu şey yapmamıştır değil mi Can?
Ne değil mi bu ya?
Yani atıyorum biz bir cihaz gelip de bu şeyler gelmemiştir değil mi?
Can bak bak.
Bulut gel. Maysa gel. Ana yavrum. Korkma.
Oo.
Ama Bulut yapma. Kardeşini korkutuyor. Ne oldu? Ne oldu?
Kafası mı tokuştu?
Burnuna mı vurdu? Evet, kurban olursun. Tamam. Çok kötü mü? Bir bakayım. Babayla gitme. Gitme, tehlikeli oğlum orası. Gitme. Gitme, bekleyelim biz. Yavrum çok gitme Can. Bak engel koymuşlar kuzu.
Dur geliyorum. Geliyorum. Geri dönüyorum. Git git bitmiyor. Alt boş gibi bir ses var.
Yavrum vallahi seni parçalarım lan.
Can.
Korkuttun beni.
Ta nereye gidiyor var ya.
Nereye?
Daha uzak uzak.
Gerçekten mi? Yavrum korkuttun bizi ya.
Can.
Yapma kuzu, bak engel koymuşlar. Bilemiyorsun, bir gaz olabilir, bir şey olabilir Can.
Şaka o atma.
Ta nasıl dolanıyor var ya. Baya gittim ha.
Allah Allah.
Ürkütücü.
Vallahi daha da gidecektim de.
Korktun mu?
Gitme Can, bak gaz olur, bir şey olur. Allah göstermesin, bak bayılıp kalırsın.
Ama şey böyle ayağımı vuruyorum ya, alt boş gibi.
Görüşürüz anne. Gelin.
Ama çok güzeldi gerçekten. Gel şuradan dönelim.
Gel oğlum. Yavaş, ayağın kayabilir.
Ben şuraya bir ilerleyeyim mi?
Burada bir şey yok. Gel gel. Of Maysa ne yapıyorsun? Ya şuraya sistem kurmuşlar bak. Elinizi vurmayın sakın bir yere çocuklar. Yavrum.
Bakayım.
Ne bu? Boru moru falan şey su tahliye değil mi?
Su çekiyorlar. Ee,
Muhtemelen daha çok bir şey yapıyor o zaman.
yük, yükseldikçe.
Boruyor. Gel. Öyle gel.
Gel oğlum.
Hadi şuradan dönelim.
Şurada bir durun. Bir dakika. Bir dakika.
Heh. Allah'ım illa geleceğim yavrum ya.
Dur.
Seni zaten bu merakı seni öldürecek.
Baba. Ben de geleyim bakayım.
Burada elektrik var oğlum. Dur. Ve bataklık var.
Bak baba git baba. Gitmeyin. Baba hadi gel. Baba. Baba.
Aşkım geliyorum. Bura bataklık. Gelme.
Gel. Annenin yanına gidelim.
Seni burada mı bıraktı? Hadi.
Ben de senin için korktum.
Oy kurban olurum sana, korkma.
Yavrum.
Bak bu mağara tehlikeli.
Diyor ki burada bulunan burada bulunan kuyulardan
Düşebilirsin. O ne baba?
Bak.
Anne.
önceleri pileki taşı çıkarılmaktaydı.
Burada normalde bir var.
Ayak basmakta olduğunuz yerler gibi yerin altı da aynı şekilde oyulmuştur.
Şu var.
Fakat zamanla sularla kaplandığı için yer altındaki bölgeler kapanmıştır. Bunun altı da varmış.
Dedim ya alt boş diye bak.
Ee, tamam mı? Hadi gidelim.
Ama oradan gidilmiyor.
Gel Maysa.
Kızım, beğendin mi burayı?
Bilmedim.
Beğenmedin.
Gel Maysa.
Ben de, ben de geleceğim.
Bura neresi biliyor musun? Dağın içi.
Baba kameraya çekiyor. Gel.
Gel kamerayı alıyorum şimdi.
Gel.
Ama
Tamam anne versin gel.
Gel.
Keşke fenerlerinizi getirseydiniz.
Evet. Böyle şeyleri getirmiyorsunuz.
anne ama pile bitti.
Bitirmeyeceksiniz oğlum.
Ben ben o zaman yeni pil alırım.
Tamam kızım yürü.
Yine buraya geliriz.
Kurban olurum sana.
Bakarız.
Bura yavrum.
Oradan gelmedik mi?
Ha, bura çıkış değil mi?
Hala geziyor muyuz?
Yok ya, buradan gelme.
Bura ne?
Kapalı bir yer. Şurada var mı bir şeyce?
Bakalım.
Yok.
Bak bak bak
Hadi gelin.
Buraya bak.
bak bak. Şuraya bir kapak yapmışlar.
He, gel gel bak şuraya.
Dur bakayım.
Şurada ne? Şurayı göremiyorum. İnsan şurayı bir aydınlatır ya.
Ben, ben yaparım.
Yavrum bak şuradan gidiyor herhalde, yok.
Bakayım.
Bak yok, tamam.
Baba ben şöyle var. Bak ben taş yok. Bak taş yok.
Valla sanki böyle yemek yedikleri yer ayrı.
Bomba sakın atırmayın daha kırılır.
Ondan sonra ibadet ettikleri yer ayrı. Enteresan. Bu gezdiğimiz alan kadar şey var. Dönüş var arkaya.
Ya bir sürü yer vardır yavrum.
Baba ben taş yok. Hadi gel.
Hadi gelin.
Evet.
Kapatma.
Şimdilik bilmediğimiz için fazla derinlere gitmedik.
Gelin de.
Ama içerisinin serinliği mükemmel. Herkese iyi günler.
Oha. Oha.